Evet abi, bir tane muz. Peki. Canım. Efendim canım. <clears throat> Birazdan gidelim mi artık, geç oldu. İyi bari gidelim ya. Ben de aynısını düşünüyordum zaten. Aşkım bir şey söyleyeceğim. Bugün de mi otelde kalacağız? Evet, evimizin tadilatları bitmedi ki bir tanem. Sen de haklısın yani. Bitmedi bir türlü. Çocuklar zaten annemde kalacaklar bu gece. <clears throat> Evet. Birkaç gün kalsa da iyi olur. Bence de. Hadi gidelim. Ay susamışım ya. Neyse ben de şu bardağı bırakayım da yatayım uyuyayım artık. Burası değil mi abi? Evet evet. Bu otelde. Bakar mısınız? Buyurun. Sophie ile Robbie Hanım burada mı yaşıyor? Evet evet, burada yaşıyorlar. Peki. Çal. Duymazlar ki şimdi, uyuyorlardır hurur hurur. Oğlum sabah oldu. Sabah geldik. Akşam bile gelmedik yani o derece. Tık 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 tık. Ya açsınlar hadi ya. İnşallah oteldelerdir. Evet. Beyefendiler. Dün gece onlar bir gezmeye gitmişler ya da belki hala dönmemişlerdir. Olabilir. Hı, sağ olun. İnşallah dönmüşlerdir. Yoksa patron bizi keser. Açın lan kapıyı, aç. Gerizekalı sağırlar. Ne oluyor ya? Bayağı da bir uykum vardı. Robbie, canım haydi kalk. Ne oldu aşkım? Birisi kapıyı çalıp duruyor da o yüzden. Ben de bunlarla uyumuşum, inanmıyorum. Neyse. Kim o? Hı. Ay! Ne oluyor ya? Sizin burada ne işiniz var? Ben buradan gidin demedim mi? Bir daha buraya gelmeyecektiniz. Ne oldu anlaşmamıza? Oo, günaydın Prenses Hanım'la Prens Bey. Sabahınız hayır olsun. Ne istiyorsunuz dedim. Robi kapat şu kapıyı. Hop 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 hop, sakın deneme bile. Yakarım bilirsin. Ne istiyorsunuz? Bak tanışalım mı? Ben Murat. İstemiyorum, git. Murat. Ben de Mete. Memnun olduk Robi Bey. Sofi Hanım, sizi zaten tanıyorduk. Gidin. Ne istiyorsunuz bilmiyorum ama bu yaptıklarınız yanınıza kalmaz. Polisi mi arayayım yoksa gidecek misiniz? Hop hop. Sofi Hanım gel bakayım sen. Karımı bırak. Bırak dedim. Dur lan. Akıllı, adam akıllı konuşalım dedik. Dediklerine bak. Ya bırak beni. Kes sesini.
Para hazırlayın. Para istiyoruz. Ne parası lan? Ya karın ya para, sen seç. Oğlum neden para istiyorsunuz? Söyleyin, biz size bir şey mi yaptık? Bir borcumuz mu var? Evet Robi Bey, borçlusunuz bize. Bir kız sen de. Gidiyoruz. Robi ne yapacağız ya? Şu kapıyı kapat. Benim yeterince param yok. Kaç para istiyorlar ki? 1 milyon dolar. Bunları da duymuşlar. 1 milyon doları biz nereden bulacağız? Bulamayacağız Robi. Bu yüzden de kaçacağız. Ne? Nasıl? Onları tekrardan istemiyorum ya. Onlar beni bıçakladı ve bebeğimi öldürdü. Hatırlatırım. Kaçacağız. Nereye? Güvenli bir yere. Yürü. Bu kıyafetlerle mi kaçacaksın Robi sen? Ne olacak? Neyse yürü. Hadi. Bir daha yabancıları evimize almaya cüret etme. Apartmana almayın yani. Aa, ne yaptım ben ya? Yürü. Robi kaç. Robi kaç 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 kaç. Atlattık galiba onları son dakika. Keşke onların apartmandan bir çıkmasını bekleseydik ya. İşte gerizekalı olduğumuz için. Neyse bir süre burayı bulamazlar. Eminim tatlım, sen korkma. Keşke anneme babama haber verseydim. Keşke. Neyse ben biraz yatacağım. Dikkatli ol. Tamam. Ne yapacağız biz ya? Neyse sandalye falan yapayım. Yatmadık. Yaptım ben. Güzel oldu. Şunun üstüne oturayım. Birkaç bir şey daha yapayım. Uzun zaman gelmezler diye düşünüyorum. Evet patron, buraya girdiğini gördük. Demek buraya gitti. 1 milyon doları vermiyorlar mı? Vermiyorlar. Biz de kız kaçırırız değil mi patron? Evet. Yürüyün arkamdan çabuk. Robi'yi bağlayın hemen, onu aşağı kata indirip bir ağacın üstüne bağlayın ama çıkması imkansız olsun. Başına da bekçi dikelim mi? Dikin dikin. İşte oğlum sessiz ol ya. Sağır mısın? Tamam be. Tamam ya, bu kadar iş yeterli. Ne işiniz var lan sizin burada? Yaklaşmayın. Vallahi siz var ya. Robi Bey sakin olun. Konuşacağız. Evet. 1 milyon dolar istemiyoruz. Nasıl? İstemiyor musunuz gerçekten? Evet. Başka bir şey istiyoruz. Ne istiyorsun?
Canını. Canımı mı? Alın lan canımı o zaman. Ne duruyorsunuz? Salaklar. Alın. Hayır, kendi canını değil. Canını diyorum. Canımı mı? Sofi diyor. Sağır mısın ya? Bir kez de anla. Sofi vereceğime ölürüm daha iyi. Öyle mi? Tut tut tut. Bırak lan beni, bırak. Aptal mısınız? Bırakın. Bırakmayacağız. Gir lan şu tuvalete. Çıkmayı deneme bile. Bırak lan. Ağzını bantlamayı unutmuşuz bunu. Dur ben bantlayayım 2 dakika. Bantladım. Yaptınız mı? Patron burada. Ağzında bantladık. Aferin lan size. Çakın. Şimdi Sofya Hanım'a geldi sıra. Uy, mis gibi de uyumuş güzel. Uy, güzeller güzeli prenses. Uykucu prenses. Bir öpücüğü çoktan hak ettin. Uyuyan prensesi prens gelip öper. Pamuk prensesi de aynı şekilde. Mua. Ne yapıyorsun ya? Robi nerede? Cehenneme gitti canım. Cehenneme. Sen de alıp gideceğiz. 1 milyon doları vermediniz. Madem gideceksiniz. Ya o kadar paramız yok. Neyin derdindesin sen? Şşt, hanımefendi düşeceksiniz. Ciddiyim, gelin. Dokunma. Dokunma vallahi gebertirim size. Abi vallahi elinde şey var. Gebertirim. Bunu bırakayım. Çekiçle daha güzel kafanız yarılır. Allah'ım ne yapacağız ben ya? Ne yapacağım ben? Şşt, sakin ol. Olamam. Gidin dedim. Ya. Robi nerede? Canına kıydık. Ya saçmalamayın ya. Defol, yaklaşırsan var ya. Parça pinçik olursun. Ben de senin canını alırım. Böyle olmayacak. Yapmaktan başka çarem yok. Gel bakalım. Aa! <laughs> Gördünüz değil mi? Nasıl da çakıldı. Abi ya adamsın. Gel bakayım. Bağlayın şunu. Abi ne yapacağız? Tabii bunun bir akrabaları vardır. Tanıyanı vardır. Gelir elbet. Keyfinize bakın lan. Ben yatıyorum valla. Efendim tabii abi biz nöbet de tutarız başında. Demek buraya kaçmışlar ya. Nerede olabilirler? <coughs> Burası çok kötü kokuyor. Neyse. Hayvanların kakasıdır herhalde. Burada kimse var mı? Abi birisi geldi. Kim geldi? Bilmiyorum ki. Bunlar ne olmuş ya böyle? Çekiç falan. Ne olmuş ki bunlara? Bu tüp ne alaka? Oo hanımefendi dur bakayım. Nereye giriyorsun sen öyle? Ay siz kimsiniz? Aa, siz şeyler değil misiniz? Siz mi kaçırdınız abimle yengeme? Abinle yengen oluyor demek ki. Moni Hanım sen misin? Ta kendisi. <laughs> Lucas. Beni ketittir. Hop. Dikkatli git. Ölme. Memek istiyorsan dikkatli ol. Ağır ol bakalım. Öyle kafana göre giremez. Bırakın da adamsınız, bırakın da dalayım. Kolaysa dalırsın. Kızım sen benim beynimi mi çatlatacaksın? Bu tüpü kafana yemek mi istiyorsun yoksa? Yemek istemiyorum kafama. Zaten de yediremezsin. Öyle mi? Öyle. Sen istedin bunu. Hadi kolaysa yap hadi. Sofi'leri gördünüz mü acaba? Şu bardağı da verin çabuk. Ah! Ne oluyor ya? Bahar, teşekkür ederim bu arada. Bir şey değil. Ay. Abi bacağıma geldi. Oğlum iyi misin? Bacağım çok kanıyor. Ne oluyor burada? Sophie ile Robbie nerede? Çabuk söyleyin. Merak etme. Elinde sonunda ortaya söylemek zorundalar. Yoksa canlarını kıyacağım onların ben. Ben hemen Lara'yı arıyorum. Lara kim? Gelince görürsün. Gel şuraya. Uzak durun bizden. Siz. Oğlum gel bir hastaneye gidelim. Onlar buradan kaçamazlar. Evet. Abi bence de gidelim. Bacağım çok acıyor. Hadi. Of, senin arkadaşın Lara nerede kaldı? Gelir birazdan, merak etme. Umarım Chris de gelir. Chris'in geleceğini pek sanmıyorum. O benden pek hoşlanmaz. Umarım gelirler. Of of. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Of Bahar ya, düştüğümüz hallere bak. Gel bir arayalım. Belki Sophie ile Robbie buralardadır. Umarım Lara da bir an önce gelir. Şuraya bakalım. Bakalım. Aa! Sophie. <laughs> Kızlar lütfen yardım edin lütfen. Robin nerede olduğunu bilmiyorum ama lütfen yardım edin. Lütfen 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 saklayın beni ne olur. Yoksa öldürecekler. Gir şuraya.
Kapatın şunu. İyisin mi? İyiyim iyiyim. Merak etmeyin. Robbie nerede olabilir? Bilmiyorum. Lera bir an önce gelse de kafalarını yarsak hepsinin. Onların bin bir kez belasını versin. Bence de. Neyse beklemekten başka hiç çaremiz yok. Buralarda çok karanlık. Aynen ya. Kızlar sopa getiririz. Lera çok teşekkür ederiz ya. Sorun değil tanem. Siz isteyin yeter. İyisiniz değil mi? Sofi nerede? Buradayım valla. Tamam. Sen de kalsın, sofi de kalsın, ne olur ne olmaz. Yok yok, o Moni'de kalsın. Asıl Moni'nin ihtiyacı var. Al Moni'cim sen. Peki. Peki ya. Gelirlerse. İşte ben de bu yüzden gideceğim hemen. Vallahi bir şey olursa ben arayayım, tamam mı? Teşekkürler Lera bu arada. Bir şey değil. Siz isteyin yeter. Demek ki benim arkadaşımın bacağını kırarsınız ha? Şimdi sizin pabucunuz dama atılacak. Şu benzini her yere dökeyim de yanıp geberin. Hı. Gözükmemeye çalışayım. Bol bol şuralara dökmem lazım. Bir de ondan. Şimdi gitsem iyi olur. Kızlar bir şey söyleyeceğim. Bir sıvı geldi böyle beyaz. Hatta hani renksiz su gibi. E sudur. Evet sudur. <laughs> Bu ses ne ya? Birisi olmasın. Bilmiyorum ki. Artık şuraları da bir açıp bir göz bakayım bari. Şuralardan geliyor sesler. <clears throat> Kimsecikler de yok. Sofi! Sofi ne oluyor? Yanıyor. Kızlar yardım edin kızlar. Kızlar yardım edin. Kızlar lütfen. Kızlar. <laughs> Kızlar yardım edin. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey yapmamız gerekiyor. Robbie. Yardım. Abi iyi misin sen? Ben. Moni. Sofi kurtar lütfen. Robbie. Daha fazla dayanamayacağım. Olamaz. Sofi. Ne yapacağız? Ne yapacağız biz? Ne yapacağız? Bilmiyorum. Abi sen yürü. Yürü abi, sen daha fazla dayanamazsın. Burada kal. Sofi kurtar. Kurtaracağım. Sofi. Al şunu. Kurtarmazsa bu olamaz. Lütfen Bahar ne olursun. Yap şunu ne olur kurtar.
Umarım. Ah, aldım. Aldım, tamam aldım. Aldım, merak etme. Geliyor. Ah, tamam. Çabuk gidelim buradan lütfen. Çok kötü yanıyor. Hastane lütfen, hastane lütfen. Ruby yürü. Ruby yürü, gitmemiz lazım. Lütfen gitmemiz lazım. Buradan çok kötü yanıyor, gitmemiz lazım. Evet. Ben biraz iyiyim de. Sofi iyi midir? Sofi'yi düşünme abi, yürü. Yürü. Hastaneye gitmemiz lazım bizim. Evet. Ben kucaklarım. Sen kucakla. Abla yürü. Ay abla diyorum. Bonnie yürü. Doktor lütfen yardım et. Lütfen doktor lütfen. Şunları bırak. Bırak şunları Bahar. Yakan yok mu? Hanımefendi ne oluyor? Ya, lütfen yardım edin lütfen. Lütfen yengem çok kötü lütfen. Tamam merak etmeyin. Tamam sakin ol. Doktor acilen gel. Ne olmuş? Bilmiyorum doktor ama feci yaralama var. Kanaması da çok. Olamaz. Çabuk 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 çabuk. Ama lütfen. Tamam. Tamam halledeceğim. Gözlük. Böyle ve maske. Şipşak. Doktor lütfen. Lütfen. Lütfen ameliyata girecek. İğne lazım bize. Yaşar umarım. Umarım yaşar. Umarım lütfen. Lütfen. Lütfen yaşasın. Lütfen yaşasın. Olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz. Böyle bir şey olamaz. Olamaz böyle bir şey. Olamaz. Sofi Hanım lütfen. Sofi Hanım lütfen. Kalp masajı çabuk. Ne oldu? Kalp atmıyor. Eyvah. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor Bahar. Bahar. Moni bir şey oluyor. Bir şey. Karıma bir şey oluyor. Ne oluyor? Doktor ne oluyor?
Sofi, Sofi, Sofi lütfen, lütfen, Sofi lütfen, lütfen bunu bırakma lütfen. Beyefendi lütfen yapmayın. Beyefendi çıkın lütfen. Beyefendi. Beyefendiyi tut acilen. Dur, dur lütfen dur, dur. Abi ne olur yapma. Yapma bak yaşayacak. Sana söz veriyorum yaşayacak. Lütfen şuraya otur. Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. İyi misin? Hayır değilim, nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Ah! Moni? Moni. Abicim, abicim. Ya doktor lütfen doktor ya yeter. Yeter doktor istiyorum ya yeter. Olamaz. Ne yapacağım? Üzgünüm. Ama hastayı kaybettik. Ne?